Samsun Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği olan Genel Kurulu'nda yeniden başkan seçilen Hacı Eyüp Güler birliktelik vurgusu yaptı.
72 odamızdan hiçbir aday çıkmayıp da beni desteklediklerine göre hepsine teşekkür ediyorum. Bundan sonra da 4 sene içinde de daha ileri gitmek için, esnaf teşkilatımızı daha ilerilere götürmek için çalışacağız.
SESOB olan Genel Kurulu Büyükşehir Belediyesi Ömer Halis Demir Toplantı Salonu'nda gerçekleşti. Kurula tek listeyle giren Başkan Hacı Eyüp Güler güven tazeledi. Koronavirüs sürecinin esnafı çok etkilediğini belirten Başkan Güler, birlik ve beraberliğin önemine dikkat çekti.
30 senedir teşkilatın içindeyim ama iki dönemdir Esnaf Odaları Birliği Başkanlığı yapıyorum. Bu bizim birlik beraberliğimiz sadece teşkilata bağlı da değil. Biz artık üyelerimizden, yönetim kurulu üyelerimizden, onun haricinde sadece yönetim kurulu üyelerimiz değil. Bir Asarcık'a gittim, Allah razı olsun. Hepsi ayağa kalkıyor. Bafrası, esnafı, 45 bin, 48 bin esnafımız var. Birebir hepsini tanımak istiyorum, hepsine ulaşmak istiyorum. Çoğuna ulaştık, ettik. Bizim bağlılığımız kardeşliğin ötesine geçti. Birbirimize o kadar bağlıyız. Ama bunlar kolay olmadı tabii. Bazı yollardan geçtik. 2020'nin Kasım ayında çok sevdiğim dostum, kardeşim, Hasköy Minibüsçüler Derneği Başkanı, Samsun Şoförler Odası Yönetim Kurulu üyesi Hakan Bektaş.
Kurulda ayrıca 2001 Kasım ayında hayatını kaybeden Hasköy Minibüsçüler Derneği Başkanı ve Samsun Şoförler Odası Yönetim Kurulu üyesi Hakan Bektaş unutulmadı. Bektaş anısına eşine plaket verildi.
Başka. Eyüp Bey bu tarafa bak.